Baba gidiyor başla.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle körebe oynayacağız. Geçelim.
Ebe benim.
Yiğit ve Ali Yasin de yanımda.
Evet arkadaşlar, ben pek iyi tutamadım.
Bugünkü ebe benim arkadaşlar.
Sen
Olmayan kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kanalımın adı yok.
Evet arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın. Kanalım var.
Evet, başlayalım.
He, kanalım var adı.
Kapatalım gözlerini. Kapat bakayım.
Evet.
Kim beni bağlayacak?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Yağız da burada bizi köşeden izleyecek. Tamam, devam edelim.
Öyle.
Arkadaş kapattı mı gözünü?
Tamam ben hazırım.
Evet, verin kamerayı bana.
Tamam, hadi al kamerayı.
Şöyle elimiz çıkmasın diyorum ama çıkıyor yine ya.
Ben nerede oldum?
Arkadaşlar kamerada bozukluklar var.
Ana ana pardon, tuşa basılı tuttum. Yiğit.
Oğlum ben şu an neredeyim lan?
Evet.
Evet abi dön.
Evet, dönüyor arkadaşlar.
Oğlum ben daha nerede olduğumu biliyorum.
Dönüyor. Evet.
Tamamdır, gelelim. Aa, bu ne lan? Bak, bak şurada. <laughs> Kaçacağın yerin yok. Aa arkadaşlar diyor. Tuna mı? Burada mı lan?
Aa, yakalandım.
Evet.
Evet, kamerayı bana ver ver.
Arkadaşlar demeyeceksin orada.
Arkadaşlar. Olamaz ya.
Ben orada el salladım, gözüktün mü?
Senin orada arkadaşlar değil.
Bir.
Evet, gördüğünüz gibi ebeyim başlıyorum.
Başla, dön başla.
La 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 la. Evet, gidiyor. Neredesin Yiğit? Geri gidiyor. Evet, dolaşıyormuş gibi. Abi en çabuk arkadaşlar. Evet, gidiyorum gidiyorum. Evet. Ses ay gözüm kirpik gözüme girdi imdat. Tamam, ne oluyor? Neredesin? Aha. Şurada elimden kaçtı.
Çok riskli.
Ya ses çıkartıyorsun. Oğlum ben niye zaman ya?
Evet.
Ayağım.
Yakaladım.
Abim yakalandı.
Ayağımı vurdu zaten o.
Evet, devam ediyoruz arkadaşımıza ve dön.
Aa burada vallahi bir var. Bu ne ya? Kim koydu bunu? Gel işte.
Be. Oğlum bak bu kadın var. Korkma gel, hiçbir şey yapmayacağım.
Kaçıyoruz şu anda.
Gel lan. Gel lan sana. Gel buraya. Gel lan buraya. Evet.
Ver. Polat terledim.
Vaa!
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım ebe oldu.
Evet arkadaşlar şu an
Başla dön.
bir şey diyeceğim ama.
Bir şey olmaz.
Abi ya. Bakın bu salıncağı buraya içmek yok ya.
Orada deniz zaten.
Abi nerede? Şu an acaba şu an nerede?
Ne yapacağız?
Sen daha koş oğlum.
Yakalanacak mı acaba? Pardon, sorun yok.
Yakaladım, evet, evet.
Gol var, hile yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Abim ev arkadaşlar.
İtti beni, buradan düştüm.
yakaladı gördüğünüz gibi. Sen oradan gel.
Ya öldük abi ya.
Evet, yakalandınız. Dıt dıt dıt.
Sen Tuna'nın peşine gitsene, benden ne istiyorsun?
Turan ver.
Turan ne zaman fotoğrafı çekeceğim?
Arabaya öldüreceğim ben.
Ben bayağı sessizim.
Turan ne zaman fotoğrafı çekeceğim?
O sonra canım benim. Evet durduruyor. Evet arkadaş ebe oldu, durduruyoruz onu. Evet ebe oldu arkadaşımız gördüğünüz gibi.
Like atın.
Tamam ben dönüyorum.
Evet dön.
Arkadaşlar Turan hala beş abonedir lütfen. Ona şey destek olup abone olun.
Ben geliyorum. Aha yanımdan geçti. Gel. Aha. Gel lan buraya. Evet. İki.
Yaz.
Ben buraya biri giriyor bak. Tunan önceki seferde de girdi.
Ne yapıyor? Hani oraya girmek yoktu? Niye giriyor?
Girmedi girmedi.
Kesin öyledir ya. Arkadan niye sesleri geliyor salıncak burada?
Ne yapacaklar acaba?
He?
Kim bilir?
Bak, aa biri burada. Bak. Yiğit, hatta Yiğit kendin demiştin. Ne oldu?
Sen oralardaydın ama.
Olabilir. Oraya gitmek yok dedim.
<laughs> Oh, duvara gidiyorum. Yiğit arkanda. <laughs> Dermişim yani.
Evet.
Ben de otur otur otur.
Evet.
Hayır, ebelendim arkadaşlar.
<laughs> Zar zor kaçtı.
Sen niye oraya giriyorsun ha?
Sen de, sen de girmiştin oraya.
Tamam ya, tamam durdurun.
Ben oraya girmedim.
Hop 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 kavga etmeyin, videodayız.
Ben başlattım. Başlattım oğlum.
Evet, ebe oldum. Duymamışım başlattığımızı. Evet, dönüyorum.
Dön.
Şimdi devam ediyoruz.
Daha yeni başlattılar. <laughs>
Arkadaşlar teknik bir sorun yaşadık. Ondan devam ediyoruz. Teknik sorunumuz bitti. Kapatıyoruz videoyu.
Kaç.
Başlattım.
Evet. Dur dönmedim ya. Ben de. O zaman benzer değişik. Ayak sesleri kuşanmıyor. Kuşanma burası. Şu taraf. Bu taraf. Bu taraf. Bu taraf. Bu taraf. Bu taraf. İşte bu taraf. Aha. Aha tuttum ama elimden kaçtı. Dur. Dur. Yasin. Neredesin? Arkadaş bilerek geçti. Görmedim, görmedim, vallahi görmedim.
Kesin öyledir. Hepsi böyledir.
Nefes alıp verişimizi yapalım. Ben sıkıldım ama ben. Belki. Ay.
Evet arkadaşlar, yerimi değiştirdim çünkü Turan gördü yerimi.
Evet.
Salıncağa gidiyordum ben.
Oldu kızım. Dur Tunan gel şunu birazdan sıkayım. Yaptım.
Vallahi düşüyordum ya. Arkadaşlar bazen ba başka yerlere çekiyordum. <laughs>
Evet,
Ya.
yakaladım hadi gel gel.
Ay ben de yakaladım.
Ebe demedin ki.
Yakaladım ama elim kaydı. Evet.
Yoruldum be.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bu son tur.
Evet son turumuzdayız. Başla.
Dön.
Bir dakika şunu biraz sıkayım. Bir, dört, beş, on, farkında değilim. Bir dakika burada değilim. Aha aldım burada.
Ben bunu bütün gün yapabilirim ki.
Ben de bunu bütün de boyun yapayım.
Olabilir. Tuna'nın video süresi uzar. Ben kaçar giderim.
Tamam hadi git. Şimdi
Sen git.
Geç oradan.
Sen git.
Allah'ım ya. Abimin attığı değişimi düşürsün ama.
Ben ne yapayım?
Kaydım kaydım.
Bitiyorum burada. Sen kolunu. O kadar da güzel. Ay tamam sen ne yapıyorsun? Yakaladı bebe.
Arkadaşlar nasıl duydu beni ya? Evet, bu son turumuzu zaten bitirdik.
Evet.
Arkadaşlar.
Ver kamerayı, ben sana çekeyim.
Evet, şimdi beni gösterecekler. Evet. Lütfen videoma like atıp ve de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.